Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere memleketim Sivas'a ait mısır unuyla yapılan gülüt tarifi vereceğim. Malzemeler açıklamalar kısmında yazmaktadır. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hadi gelin çok vakit kaybetmeden hemen tarifi yapmaya başlayalım. Uygun bir kabın içerisine yumurtayı alıp çırpalım. Çırptıktan sonra şekeri ilave edip köpük köpük olana kadar çırpalım. Ardından sıvı yağını ekleyerek gülüt harcımızı karıştıralım. Bu işlemi bitirdikten sonra sütü de ilave edelim ve tekrar güzelce karıştıralım. Kekimizin daha iyi kabarması için arkadaşlar malzemeleri tek tek ekleyip karıştırmak daha iyi sonuç elde etmemizi sağlayacaktır. Malzemeler iyi karıştırıldıktan sonra unu, mısır ununu ilave edelim ve bir kaşık yardımı ile karıştıralım. Daha sonra kabartma tozunu ve vanilyayı ekleyip karıştırarak gülüt kekimizi tamamlayalım. Yağlamış olduğumuz kek kalıbına gülüt harcını dökelim. İyi kabarması için kalıbı üç dört kez masaya vuralım ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişirelim. Ve gülüt kekimiz hazır. Tarifi yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Birbirinden lezzetli tarifler için YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Benzer lezzetler için de Instagram sayfamıza bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, kaydetmeyi ve tatlı sever özellikle Sivaslı arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Yeni ve nefis tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.